İyi ki doğdun Şevin.
Toprak gel gel.
İyi ki doğdun Şevin.
Gel manzaraya bak gel.
Siz hava giderken avlandınız. Tutun da üfleyeyim.
Tamam.
Öğrendim de.
Sen çekecek.
Mardin'in güzel yarim. Ben boşuna elbise almışım kızlar, elbise almayın. Çorabım güzel mi?
Çıkartalım mı onu?
Bence bilemedim ki çıkaralım ama üşür ayaklarım ya, kalsın. Odayı göster.
Odayı göstereyim. Odamız böyle bir oda.
Aa, bebeğin yatağı bu.
Bizim odamızın farkı iki banyosu var.
Suite oda. Ama bak nasıl olmalıydı biliyor musun? Bence. Bence bu yatak burada böyle değil, halka arz değil.
Hı.
Böyle yan şuraya geçmeliydi. Şunun arkasında kalmalıydı.
Evet.
Ama vazgeçtim.
Ben yaparım şimdi.
Ama zaten ünite burada işte.
Şevin Hanım, ne yapıyorsunuz şu an?
Ama canım N S T çekti. Bir doz N S T alayım dedim.
Bir kamera verir misin? Hastamızın sıvısı, refakatçimizin kahvaltısı.
Sana ne koymuşlar? Size ilginç bir bilgi vereyim. Sancım yetmiş seksen olduğunda biraz önce gördüğünüz gibi bende gık yok. Hiç böyle bir o ağrıyor aa, falan yok. Ama sancım onlara iniyor. on iki, dört. Canım acıyor. Yani çok acımıyor tabii ki ama o acıyı hissediyorum. Biraz önce hissetmedim. Sese dönüp baktım. Ya da o anı çektim. Ve o anlarda bende hiç tık yoktu. Çok ilginç. Bu da bir size bence iyi bir bilgi olsun. Hadi dua edin ne olur. Normal doğum olsun ne olur.
yirmi dört Nisan sekiz kırk iki. Sancılarınız başlamadan sizden.
Anneciğim kendi isteğinle gelseydi böyle şeylere gerek kalmamış olurdu. Ben buraya altı santim açıklıkla gelmeyi planlıyordum. Sonra Gökalp de diyecekti ki o ne güzel olmuş. Hadi doğuma giriyoruz hemen deyip on dakika sonra seni kucağımıza almış olacaktık. Ama biz bunları yaşıyoruz şu an. Olsun.
Terliğini vereyim mi? Atmak ister misin kızına?
Canın sağ olsun. Büyüyünce atarız artık aklımıza geldikçe.
Ona basınca öbürünü de aynı anda şişirebileceğini biliyor musun?
Nereye gidiyorsun?
Ya video <laughs>
Tuvalette doğurma.
Olsa ya şöyle ben tuvalete otursam böyle tık gelse.
Düşürürsün sen, sakarsın.
Yok yok, ben onu hallederim. Zaten kaç kilo? Hiçbir şey olmaz ona. Şiddeti az falan dedim ya.
Hı.
Şiddet arttırıldı.
Evet.
<laughs> Ben sanıyorum ki ama yani gelip yeni bir tane şiddet takacak.
Hayır canım, ilk başta dedi ya.
Yani sen müneccim misin? Hayır.
İlk başta dedi ya, takarken ayarı kısıkta tutuyoruz dedi.
Ne dedi? Ha, ben bunu görmemiştim. Ben bunu şimdi gördüm.
Hı.
Tekrar söylüyorum, elbise almayın. Totunuz açıkta gezmeniz gerekir çünkü. <laughs>
Arkada ayna var. Görürüz.
Ali de eşyaları almaya geldi, gitti.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm.
İşler ama kardeşim. Sakin.
Ya.
Bozuldu.
Ben şeyi çok seviyorum. Kimse öyle biliyor musun? Şey
Gülümse.
İyi de ama fotoğrafçı geliyor mu diye sorsaydık keşke. Mesai çıkışı mı?
Aslında şöyle beklerken de seni normalde çekmiyor mu işte?
Yok, sadece içeride ve geç okuduk Meryem Ana'nın duasını.
Öyle mi? Evet ya, hakikaten ondan sonra olmuş.
Bir şey söyleyeceğim, sedye gelecek, sen onu...
Bonenin içine kalacak ama sonra güzel olur.
Gerek yok. Bence bak gerek yok. Bonenin içinde kalacak.
Üstten de şey yap, hızlı hızlı yap, çıkınca şey yaparız.
Şimdi tamam, bu siyah gelene kadar.
Sadece ön tarafı yap.
Tamam.
Hiç altları
Bir şey kalmadı zaten.
Önde bir şey yok o zaman, yorulmuyor.
Şu iki parçaydı falan.
hiç boşu boşuna vurma.
Ya. Ne istiyorsun ne?
Tamam tamam.
Aşağı önce kalıyor sen değil mi?
Ay, nasıl mutsuzluğum beş saniye geçti gördün mü?
Şimdi mi artık? Bilmiyorum ki amcası, annesi babası.
Ben var ya bir tane şeyde zaten kendimi alıştırmışım.
Şimdi o var. Akşam görmeye getiriyorlar.
O gün Gökalp dedi ya işte olmazsa sezaryen.
Şimdi
Hmm.
Hı, sen öyle dedin.
Ben orada kendime nece şey yapmışım yoksa. Ve bana diyor ki ağlama. Dedim ağlamayacağım.
Kim?
Niye ağlıyor? Ne zaman için?
O ilk anlattığında şimdi. Konuşurken de gözlerim doldu da.
Hmm.
Sabahtan beri acı çekti.
Değişik. Çok acıdı mı? Hmm.
Yatınca duramıyordu. Gene yürüyünce ısınıyordu da.
Hmm. Sen ayaktaydın ama.
İşte bilerek. Ya yatır, abi desteği bir bağlıyor yarım saat kırk dakika.
Rimel çok sürme ağlarsın sen. Hı. Ben de gideyim
Gel. Ben zaten haftaya geldim falan da. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi ama?
Bunu alayım.
Heyecanlandın mı?
The wind hums songs at the break of day,
Yere yapışıyor.
whispering pines Secrets
Şu odada mı?
Yok. Aa, şu arkadaki canlı yere geliyor.
carrying tales
Geliyor.
Şaka.
Geliyor geliyor.
Bir şey diyeceğim, bu kare de siz.
Kapkara.
Merhabalar. Annemizin ismi Şevin Bulut mu?
Evet, evet.
Merhabalar, hayırlı olsun. Şöyle bilekliğini göstereyim. Şevin Bulut, doğum saatimiz on altı kırk bir. Doktorumuz Gökalp babası.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Hayırlı olsun.
Ne oldu? Kafasında saç falan yok galiba.
Annemiz içeride, Gökalp Hoca'yı, Gökalp Hoca yanında. Annemiz de iyi, bebeğini gördü.
Hı. Hı. Maşallah. Çok tatlı.
Hepsi alır, tamam mı?
Teşekkürler. Hepinizin gözü.
Şevin nasıl? İyi, iyi geçiyor.
İyi. Şirin iyi.
Aa,
Çok tatlı değil mi?
Eh, eh, eh.
Ay maşallah, gel de gel.
Torun geldi.
Maşallah maşallah, uzaktan bakalım şöyle.
The dawn paints gold on the mountains, while rivers whisper truths as they flow down.
Annesinin ayaklarında görsün uyuyunca. Ya peki.
Their songs entwined with the trees
Sağ ol. Teşekkürler. Emeklerin için.
knotted in time by nature's hand. Each echo a step on the forest.